Sen bir ailenin sahip olmak isteyeceği son çocuksun. <gülme> Dertsiz başa dersin, büyüksün. Mutlu olayım diye duymak istediklerimi söylüyorsunuz. Ama ben bile o kadar mükemmel değilim. Ömür dörbüs. Esam. Kababanga! Bir şey mi dedin anneciğim? Çalış, aferin. Yarından tez yok. Para kazanmaya başmıyor. Eğer şansınız varsa sakız kız parasına hayallerinizi süsleyen oyuncaklar sizin olabilir. Bunlar Göz boyu acı. Ne bu? Süpürgeyi çökmüştüm, içinden çıktı. Motor mu? Fazla ısınmış, yanmış. Kimse almaz ki bunu. Kutu değil, para atmamın kiresi. <laughs> of Ferit. En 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 en. Maşallah! Evlat mı bekliyor, sır mı ve siyah belli değil. Sen de aynı bebeğim. İsmet'in <laughs> kulağına gitmesin. İsmet kızarsa? Kalplerden ömer. Suyu yetiştirdim. <laughs> Ayrım atayım. Ayrım atmazsa sıkıntı var Ramo. <laughs> Aa, ne kadar uyumlu üzerindekiler. <laughs> Gerçek dostluklar <gülüyor> <gülüyor> parayla satılmaz. <laughs> Mahalleden arkadaşlar. 4 Kasım'da sinemalarda. Of başım bırakacağım artık bu eğlenceyi dayanamıyorum.